Başla başla başla.
Merhaba arkadaşlar, ben Emircan. Bugün sizlerle Survival Hunger Games'in ilk videosunu çekiyoruz. Yanımda Abdullah'la İsmet var, bildiğiniz üzere.
Çabuk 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 çabuk.
3, 2, 1. Merhaba arkadaşlar, spor salonumuzda Survival Games'in ilk
Ölü gibi giriyor çocuk.
Abi yüzünüze biraz yaklaşırsanız.
videomuzda yanımda Emircan'la. Aa, tamam, Emircan'la yanımda İsmet var.
Ölü gibi giriyor.
Merhaba.
Ah.
Aa ölü bacını. Öldüm ben.
Diamond kazma.
Ah. Tamam, ben ortada gelsin herkes ortaya.
Dakika bir ölüm bir.
Herkes ortada.
Ben ortadayım şu an. Bayağı bir chest topladım.
Aa, tamam ben de buradayım. Ortada kal.
Yanıma gelin. Yanıma gel, beni bul.
Dakika bir ölüm bir ben.
Gel beni bul. Benim olmasan benim. Al kanki, al şunu al. Bunları al şunu. Hadi hadi, başladı başladı. Ölümsüzlük başladı. Neredesin sen? İsmet.
Öldüm ben.
Hadi be. Sen ne ara öldün?
Tamam biz bu.
Oy suya düştüm yanlışlıkla boş ya.
Tamam tamam. Yanıma gel hemen. Yanıma gel.
Neredesin?
Ortadayım şu an. Bekle.
Tamam geliyorum ortaya. Geldim.
Hemen gel yanıma. Bak bak buraya doğru gel. Benim işim yok, gel.
Go go.
Bu taraftan gidelim.
Ne oluyor la?
Tamam ben çabuk acıkıyor.
Bana da yemek ver.
Neden acıkıyor anlamıyorum. Çabuk
Kanka yemeğin var mı?
yok yemeğim. Bir tane var. Al onu da.
Allah.
O zırhı alsana yerdeki.
Tamam sağ ol. Nerede?
Aa, yemek.
Sponsor oluyor mu lan burada?
Ha, aldım.
Tamam, burada da yemek var. Elma.
Bulunuyor tabi.
Tam ne tarafa doğru gidiyoruz?
Ne yemek olan var?
Gel gel benim yanıma gel. Benim yanıma gel. Arkana doğru gel. Arkana doğru gel. Buraya doğru bir yardıralım.
Dur kanka.
Ben ne dersin?
Dur neredesin?
Buradayım.
Dur bir dur bir sana sponsor.
Aa dur balta. Bana mı?
Ne baltası? Arkandan adam geliyor.
Tahta balta.
Arkandan adam.
Gelsin. Aa yardım. Aa,
Hack hack.
çık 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 çık. Helal. Ben de vurdum baya.
Arkandan adam geliyor.
Helal. Bana da şey item ver.
Evet, pro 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 pro.
Dur bir dur ismine gireceğim lan.
Al.
Bana şey yemek ver.
Elmas kazma. Ben zaten taş kılıç yapmıştım. Abi etraf koru 2 dakika. Ben sana çöpleri attım ama kusura bakma.
Yok yok ben de alıyorum zaten giyiyorum. <laughs>
Aa, 2 tane elmas var. Çubuk var mı?
Elmas mı? Çubuk yok.
Hadi be, ortaya gider bu çocuklar ya. Oğlum 2 kişi kestim lan ben herhalde.
Dur kanka. Yemek istiyorsan söyle, sana bir şey vereceğim. Yanıma gel.
İki kişiyi de ben kestim sanki. Ah, bir saniye.
Kanka al şunu, attım. Bende de var.
Yok yok.
Bundan.
Tamam tamam.
Al onu.
Şu an bir saniye. Videomda biraz problem oluyor arkadaşlar. Bu Bandicam'de biliyorsunuz bu hani kaydırma oluyor ya ekran.
Benim
Oradan kayıyor. Gelsene kanki hadi.
aldın mı pastayı?
O sen misin lan? Gel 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 buraya gel.
Evet. Pastayı al lan. Şunu al. Dur bir dur.
Gel gel gel, boş ver. Gel gel.
Nasıl? Bende de var.
Ben de yemek var. Ben de yemek var. Sen gel yeter.
Tamam gel.
Evet arkadaşlar, bu arada like ve abone olmayı unutmayın. Senin kanalın ismi neydi?
Spor X oyuncu.
Süper
Spor X.
Spor X oyuncuymuş beyler kanalın ismi. Ona da abone ve like olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bu arada kanalımın ilk Hunger Games videosu. Çünkü Survival Games videomuz var biliyorsunuz ki. Evet, şuradan doğru. Ya ben bu map'i görmüştüm ya. Hani bir yerlerde. Sende yay var mı?
Var.
Ok çıkarırsak iyi olur aslında. Bende 8 tane ok var da.
Bekle yanıma gel, yanıma gel. Yemek koydum valla direkt pasta yersin.
Aa, şurada bir tane chest artı. Güzel. Aa, bir tane altın ayakkabı. Geliyor musun?
Hı hı.
Gel. Şu ara sokaklara baksana. Oluyor. Aa bak. Arkadaşlar. Ben şimdi başka nereye geçsem? Bir dakika var mı?
Dur kanka beni görüyor musun sen?
Nerede?
Dur bekle dümdüz git yolunda. Aa bak. Oo demir kılıç.
Demir kılıç mı?
Evet. Bak.
Hadi ya, ben ne dedim kılıç var.
Bir sürü yemeği.
Ama benim tek pack'imde taş kılıçmış gibi gösteriyor ama biraz daha parlak olduğu için de anlaşılıyor. Aa, adam gördüm, gel.
Rhyme P.
Gel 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 gel.
Ay ben de olta kullanmıyorum ya.
Adam gördüm. Gel gidelim.
Ana. Bana ne vuruyorsun oğlum?
Adam sen mi aldın oku?
Bana vurdun.
Sanki önüme geçtin o yüzden.
Neyse tamam ne yapıyor? Bana boost at. Boost at.
Burada tamam, çünkü benim de yayın bir şeyim yok. Oltam yok.
Yersin pastayı. Bana vur ben onu uçayım. Helal. Helal helal.
Ha, sana vurdum yanlışlıkla, kusura bakma.
Olsun.
Ölmüyorsun değil mi? Alırsın onu.
Aa. Ananı vurulmuyor lan.
Ben de bir yerlere girdim ama işin önünde çıkarsam o adamı keserim.
Çıkamazsın yandan gidiyor.
Geldim. Arkamdayım.
Keşke bana boost atabilsen.
Adam sana mutlatmaya çalışsaydı Skype'tan bir mesaj geldi.
<laughs> Bakma. Bakarsan atar.
Aynen.
Adama bir tane vursam gidecek. Boost at bana. Aa boost atacağım sana. Bir daha. Aa. <laughs> Ana. Aa, can yakın kestim adamı.
Biz buradan nasıl çıkacağız şimdi?
Bekle bakacağım. Gel gel benimle gel.
Aa, burada merdiven var.
Vallahi öldün sandım ha balığını. Adam da öyle gitti de. Öldürdüm ondan sonra.
Bütün itemlerini aldın mı adamın?
Aha, herhalde.
Gel gel şuraya gel.
Neredesin? Abi yerinde dur.
Çubuk var mı çubuk?
Oo tamam. Bekle bakayım. Var ve gel.
Ok ve çubuk varsa bana atsana. Aha adam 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 adam.
Al çubuk da var. Aa, aa.
Patladı.
Vuruyorum. Ah GG. Ana sal bana sal.
Abi aşağı düşmezsin değil mi?
Kestim.
Patlayacak, patladı.
Tamam bir şey olmuyor.
Yukarı çık, merdivenden yukarı çık.
Ben ölmedim. Nasıl çıkacağız buradan? Dur bekle sakın gitme bir yere.
Merdiven vardı oralarda.
Dur deneyeceğim.
Aa ortaya gideceğiz.
Vay.
Çabuk ortaya çıkmamız lazım bizim. Ortayı bulmamız lazım.
Abi bekle ben gideyim buradan bir.
Sen bir kurtul oradan. Neredesin?
Allah şu an şöyle gidiyorum ama.
Aynen aynen orada merdiven var.
Ha gördüm. Abi geldim.
Abi ortaya koş, ortaya koşmamız lazım. Orta neredeydi?
Niye? Niye?
Diamond kılıç 2.
Tamam bekle dur. Onu atsana bana bir.
Değil.
Kaskı.
Bana,
Şunları at.
bana gösteriyor yani.
Tamam sal. Al şunu. Şişt, attım.
Bende çubuk var zaten. Ortaya gitmek lazım.
Ha, bana at o zaman. Bana at bana şimdi. Kılıç çıkar. Deathmatch ha.
Al. Deathmatch mi?
Evet koş koş.
Helal be, sonunda güzel bir video çıkaracak inşallah.
İnşallah.
İnşallah çıkar yani video. Gerçi finale kadar geldik. Sen beni korursun herhalde.
Aynen. Ah başladı.
Sen hangi taraftakisin? Adama bir ok attım. Ya bana doğru gel, bana doğru gel, bana doğru gel. Beni 2 dakika korusana.
Kanka ben şu an kimseyi koruyamam ki. Heh. İtiyor arkandayım. Sal ben keserim bunu. Ben de yardıma gelirsen iyi olur.
Abi benim... Dur beni bekle, beni bekle, gitme.
Adamın
Geri bana doğru gel, bana doğru gel, bana doğru gel.
diamond kılıcı var.
Bana doğru gel, bana doğru gel.
Oha adam.
Gel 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 gel, sende demir kılıç var değil mi? Gel gel. O arkadaki clean up yapacak.
Evet.
Kesinlikle clean up.
Tamam sen go. Bana boost at.
Kusura bakma, okul geldi.
Tamam tamam sen go.
Gelsene sen de.
Kanka geleceğim mi?
Aa yandım yandım yandım, yardım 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 yardım, öleceğim öleceğim öleceğim, şuna da al, şuna da al.
Geliyorum. Tamam. Tamam sen şey yap.
Ben yemek yedim. Okum kalmadı.
Tamam gitme gitme. Benim de kalmadı.
Okum var mı?
Yok. Yemek istiyor mu?
Abi nasıl alacağız? Yok benim yemeğim var.
Yemek istiyor musun?
Köşede bir tane adam saklanıyor ya. Gel şu diamond'ı alalım yeter ha.
Aynen. Canın fazlaysa gitsek.
Aa benim canım iki kalbim var.
Tamam sen çık o zaman bana boost at.
Aa o da team olmaya çalışıyor şu an. Ada bak, önüne doğru bak, adam yakmaya çalışıyor.
Ananı avradını.
Adamla şey var.
Sakın gitme.
Çakmak makrosu var.
Adam geliyor. Öbür yerden adam geliyor. Kaç kaç arkanda.
Bana boost at.
Diamond kılıçla bu sattım.
Benim. Aa. Abi can. Git arkanda adam. Helal.
Tamam.
Helal. Bunu bana sal. Aa. Boost atacağım sana. Bana boost at, boost at.
Bak böyle sağdan sağdan yürü ki o adam alır. Lan.
Ananı avradını. Aa, öldüm. Kes.
Yes be. Evet be, yeter be.
Kazandın mı? Yeah. Evet arkadaşlar.
Yeter be.
Kazandık. Sonuçta oyunun da sonuna gelelim. Birinci bölüm çıktı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
<laughs>
Hoşçakalın.
Şimdi ben de sonlandırıyorum arkadaşlar.
Helal be.
10 dakika olmuş. Hepinizi teker teker seviyorum. Abone ve like olmayı unutmayınız.
Atmayın.
Hunger Games'in ilk videosunu da çıkarmış bulunmaktayım. Çok mutluyum arkadaşlar.
Evet.
Abone ve like olmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.